Selamlar arkadaşlar, ben Gökten. Bugün orta koridorda Vladimir oynuyoruz. Karşımızda Brand var. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Şimdi hepinize iyi seyirler diliyorum. Vladimir erken oyunda güçsüz ama late game'de tek atan şampiyonlar arasında. O yüzden erken oyunda biraz safe takılacağız. Zaten uzayan oyunda tek atıyoruz arkadaşlar. Brand hala koridora gelmedi. Birazdan gelir herhalde. Evet, geldi. Erken oyunda farmlayacağız. Yani Vladimir oynuyoruz. Sadece farm yapacağız erken oyunda. Zaten oynayış tarzı bu şekilde. Dereceli oyundayız. Uzayan oyunda tek atan bir şampiyon oynuyoruz. Vladimir gerçekten çok güçlü arkadaşlar ama oyunun az bir şey uzaması gerekiyor. Ya da erken oyunda bir iki skor alırsanız direkt maçı carryleyebiliyorsunuz. Ufak bir takasa girdik. Hasar vurduk. Elimizden gelince takasa giriyoruz çünkü canımızı toparlıyoruz. Şöyle bir Q daha atalım. Çok güzel. Sürat coşkusu girdim. Zaten ana itemlerden, ana ürünlerinden bir tanesi. Düzeltiyorum, item dedim. Genelde sürat coşkusu giriliyor. Sakin bir şekilde farm yapıyoruz. Hata yaparsa zaten keseriz. Şöyle ufak bir takasa girdik. Zaten biz canımızı toparlıyoruz ama toparlayamayacak. Evet, Master'ın geldiğini de gördüm. Lane'i pushlamayacağım. Ama şu an sanki gank pozisyonu yok gibi. Evet, kestik kestik. Çok güzel. İlk kan da bana kaldı. Az kalsın Master çalıyordu bu arada. İyi oldu çalmaması. Her neyse. İlk skorumuzu aldık. Hızlı bir şekilde pushlayıp base atacağız. Bir an Master beni korkuttu, ne yalan söyleyeyim. Çünkü arkadaşlar şöyle söyleyeyim. D C L oyundayız. Ve Vladimir oynuyoruz. Vladimir'le erken oyunda kill almak demek oyunu taşıyabilmek amacına geliyor. O yüzden killer çok önemli. Yani Vladimir de ekstra önemli. Evet, ilk skorumuzu aldık. Mid'e doğru gidiyoruz. Şöyle bakayım ne almış. Sanırım Liandry ya da Luden'e gidecek. Pantheon'u gördüm. Hemen şu minyonu bir alalım. Biraz geri çıkacağım. Çünkü karşı ormancı burada. Master'ı yukarı tarafta. Aşağı tarafta değil, o yüzden Pantheon'u oynamayacağım. Birazdan ultimiz gelecek. Bu adamı oynarız aslında. Şöyle ufak ufak dürtersem dive, at dive atabilirim. O, Q, Q, o eğer kırmızı Q'yu atarsanız ekstra vuruyor arkadaşlar. Evet, biraz fazla vurdu. Hemen şu yemişi bir yiyeyim. Canımı toparlıyorum aslında Word. Yani çok fazla dürtmesi sorun çıkarmıyor. Bu arada Ghost'um geliyor. Her an oynayabilirim kafasına. Ben bu adamı oynayacağım eğer base atmazsa. Base at atacak gibi duruyor. Çünkü lane'i pushladı. Bence base atması lazım. Bedavadan base atacak. Şu an için, şu an için gözükmüyor. Bota gitmiş olabilir. Tamam, geldi. Lane ittirmeyeceğim. Şöyle bir ufak bir Q atacağım.
Hemen canımızı toparlayalım. Ultisini aldık. Az daha canımı toparladıktan sonra bu adamı yatıracağız aşağı. Çok güzel son anda doşladık. Oynayacağım şimdi. Her an oynayabilirim hatta. Master Yi gelmek istiyor ama çok fazla totem atıyor. Şimdi Kayn'ı gördüm. Kayn bot lane tarafında. Ben sağa doğru yanaşacağım. Çok safe oynuyor. En sevmediğim oyuncu tipi. Evet, Kayn'ın geldiğini tahmin ediyordum. Öldü mü? Ölmedi. Hiç sorun değil. Hemen eşyamızı alalım. Zaten Vladimir oynuyoruz. Uzağın önünde tekleyeceğiz. Güzel. Master Yi Kayn'ı kesti. Ölecek mi? Güzel, ölmedi. Evet, eşyamız bitti. Ölmemiz sorun çıkarmayacaktır. Zaten Kayn'ın geleceğini biliyordum. Yani geri çıkmak istemedim çünkü wave'i kaybedecektim. Ama sorun değil. Hızlı bir şekilde mid'e doğru gidelim. Şu anda yedi leveliz. Level aldıkça güçleneceğiz. Ve tek atacağız. O Kayn'a da birazdan tek atacağız arkadaşlar. Ondan alınacak ufak bir intikamımız var. Vladimir oynarken haritalarda çok fazla roam atmamaya çalışın. Sadece X P ve farm yapın. Yapacağınız tek şey X P almak ve farm yapmak olsun. Mesela Pantheon şu an bota gidiyor. Ben, mesela ben olsam bota gitmezdim. Pantheon'da sadece ulti ile roam atabilirsiniz. Diğer türlü X P ile güçlenen bir şampiyon. Evet, bana mı oynadı? Lan kaçmak için kullanmış ultisini. Keşke oynasaydım kafasına. Hiç tahmin etmedim. Ben gank atıyor sandım. Her neyse, sorun değil. Kestik bu arada. Çok güzel. İkinci skorumu aldım burada. Çok güzel gank geldi Master Yi'den. İşte o kaliteli ormancı farkını belli ediyor arkadaşlar. Hemen şu wave'i de itelim. Wave'i de ittik. Şuraya ufak bir totem bırakacağım. Base'imi patlatacağım. Oo, Pantheon'u gördüm. Flashladı. Şöyle yapacağım. Bu kimi bana lazım. Tak. Üçüncü skorumuzu aldık burada. bin yedi yüz gold ile base atıyoruz. Base atıyoruz. Çok güçlüyüz şu an. üç bir oynuyoruz. Hemen eşyamızı alalım. Evet. Şu anda göstereyim şöyle. İlk eşyamı bitirmiştim zaten. Yanına bir tane ayakkabı ekledim. Şu anda çok öndeyim. İkinci eşyada parçalanmış granit tacını alacağım. Bunu almamın sebebi karşıda Brand var ve Lux var. Ve Pantheon stun olması. Bu yüzden alıyorum.
Lane'e doğru geldik. Hızlı bir şekilde lane iteceğiz. dokuz level oldum. Gitgide güçleniyorum. Şu anda çok öndeyim. Evet, Lux'ı da gördüm. Bana hiçbir şey yapamaz şu an. Hatta ultim geldi, gelirse dive atarım ben buna. Bakın verdiğim hasarı görüyorsunuz. Öldü eğer. Çıkmazsa eğer. Dur bakayım. Öldü öldü. Ölmüş olması lazım ama evet. Dördüncü skorumuzu aldık. Çok rahat bir şekilde kestim. Çünkü çok öndeyim. Ve şampiyonun hasarını biliyorum. Buradan aşağı doğru bir gidelim. Xayah'a doğru. Pantheon'dan da bir ulti geldi oraya. Ghost'um var. Ghost'a basacağım. Oynarız. Çok güzel. Beşinci skorumuzu aldık. Harika. Altıncı skorumuzu da aldık. Şu anda artık beni durdurmaları tamamen imkansız. Tüm takım, bakın şöyle söyleyeyim. Tüm takım A F K kalsın, ben yine taşıyacak durumdayım şu an. Çok öndeyim. Evet, altı bir oynuyoruz. ikide ikimizi attık orada, solo carry attık. Hızlı bir şekilde mid'e gideceğim ama Samira neden mid'de? Bu tür mesela sizin takım arkadaşınız sizin X P'nizi çalıyorsa, hele Vladimir oynuyorsanız takım arkadaşınıza çık demesini söylemeniz gerekiyor. Çünkü solo X P bu şampiyonda gerçekten çok önemli arkadaşlar. Yani Vladimir'de çok önemli oluyor. Mesela çıkması lazım şu an. Çünkü Vladimir oynuyorum yani X P bana çok yarıyor gerçekten. Çok önemli. Bu arada ben var ya burayı haşat ederim. Ah. Oynayamadım. Arkadaşlar yapmam gerekeni siz anladınız ama orada stun yediğim için yapamadım. Eğer yapsaydım üçte üç geliyordu bu arada orada. Şu anlık şans ile kaçtılar diyebilirim açıkçası. Hemen şu wave'i itelim. Güzel. Soraka da bana can basıyor. Bastım bakalım can. Son anda kalkanı kullandı. Yoksa ona tek atmıştık. Ult atacak. Çok güzel. Oradan da Samir onu kesti. Şu an bayağı öndeyiz takımca. Şu Xayah'a tek atabilirim. Şöyle Ghost'u basayım, üstüne doğru koşacağım. Evet, ultisini aldık. Pantheon da geliyor. Zorlamaya gerek yok. Hemen şu wave'i itip base atacağım çünkü ikinci eşyam bitti. Hemen şu wave'i alalım. Ve hızlı bir şekilde base'imizi atalım. Tam yetiyor paramız da. yirmi gold falan artıyor. Evet, parçalanmış granit ağacını bitirdik. Şu anda araya çok rahat girebilirim. Çünkü stun yemeyeceğim. Kalkanım var.
Mid'e doğru gidelim. Şu anda direkt tek atarız. Mesela şurada Lux ve Brand var. Direkt tek atalım. Gidip yok edebilirim onları. Evet, öldüler öldüler. Patlayacak. Orada Lux ölmemesi enteresan ve şaşırttı. Şimdi bakacağım ona büyü direnci mi almış diye. Yo, büyü direnci de yok. O zaman kendine kalkan attı herhalde. W full diyor. Her neyse, yedinci skorumuzu aldık. Hızlı bir şekilde wave itelim. Xayah bottan yarıyor. Ama şu an bota boşuna yarıyor. Çünkü mecbur dönmek zorunda. Hatta ben onun bir karşısına gideceğim şimdi. Ama önce şu wave'i bitirdim. Şimdi bizimkilere yardım etmem gerekiyor. Lux'u gördüm. De oynamayacak gibi. Buradan Kayn'a saldıracağım. O da mı kaçıyor? Hepsi kaçıyor şu an. Adamların hepsi kaçıyor gerçekten. Orada çok arada kalabiliriz oraya oynarsak. Şu an risk atamam orayı. Ama şurada bekleyebilirim. Şurada biraz bekleyeceğim. Ve şu şekilde combo ile tek atacağız. Öldü öldü. Öldü de ben de öldüm. Sorun yok. sekizinci skorumuzu aldık burada. bin altı yüz gold'um var. Şöyle karşıya bakacağım. Kayn çok kastı. Kayn kastığı için ne yapıyoruz? Buradan Zhonya'mızı alıyoruz. Zhonya'mızı aldık. Hemen şuradan da şunu alalım. Üçüncü eşya olarak. Zhonya almamın sebebi Kayn içime ulti attığı zaman korunmaya çalışacağım. Çünkü ultisi çok vuruyor. Güzel, takım orayı kazandı. Buradan mid'e doğru gidelim. Hatta mid'e gitmeyelim. Şu aşağıya bir itelim. Xayah buradan yarı kaçmış. Ben de bedavadan X P kasayım şuradan. Biraz level atlayalım. Dediğim gibi bu şampiyonda level çok önemli. Güzel ittirdik. Şimdi mid'e doğru gidiyoruz. Zhonya'mız var, her şeyimiz var, ultimiz var. Xayah'a direkt atlayacağım. Kaçmazsa kaçtı. Şu an beni imkansız kesmesi. Baksanıza verdiğim hasara. Şu an tek atarız ona. Ghost'um geliyor. Bir saniye beklerse. Şöyle tek atacağım. Evet, tekini yedi. Hemen hızlı bir şekilde buradan kaçmam lazım ama. Kaçabilir miyim buradan? Soraka'dan ulti geldi aslında. Oynarız biz buraya.
Oy. Çok iyi oynadık burayı. Aslında yapmam gereken Q Zhonya'ydı. Tam tersini yaptık arkadaşlar orada. Soraka can bas. Teşekkür ederim. Hemen buradan lane itelim. Soraka bizim hayatımızı kurtardı. Orada ultiyi basmasa kesemezdik onu. Pantheon ne almış? Draktar donmuş yürek almış. Ama sanki o itemlere göre biraz fazla vurdu gibi. Her neyse bu ejderi almamız lazım. Çünkü bu ejder benim için çok önemli. Okyanus ejderi. Yani can yenilememizi arttırıyor. Zaten biz can çeken bir şampiyonuz. Bu yüzden ekstra önem taşıyor bizim için. Güzel ejderimizi aldık. Şu anda oyun tutmaları imkansız. Hemen şu midi yaralım. Zhonya'm on beş saniye. Xayah öldü muhtemelen aşağıda. Şu kayna tek atacaktım. Şöyle bir buraya bir hasarla verelim bir. Şöyle Ghost'un basacağım. Dikkatli oynamam lazım. Çünkü W'm yok. Ve canım da biraz az. Bu ne yapıyor lan? A F K'ymış adam, vuramadık. <laughs> A F K adamı kesemedik lan. Her neyse sorun değil. Pantheon'u tek atıyoruz. Burada Samira'ya gidiyor skorlar ama olsun. Evet buradan yavaş yavaş kuleye vuralım. Muhtemelen oyun bitecek gibi duruyor. Ama kalkanı var. Muhtemelen bitmeyecek ya. Evet bitmeyecek oyun. Evet bitmiyor. Hızlı bir şekilde base'imizi atalım o zaman. Eşyamızı alalım. Eşyamızı aldıktan sonra muhtemelen oyun bitecek arkadaşlar. Çünkü daha tutacaklarını zannetmiyorum. Üçüncü eşyamızı da aldık. Hızlı bir şekilde skor avlamaya doğru gidiyoruz. Şuraya tutmaları lazım. Çünkü oradan çok fazla farm geliyor. ona iki oynuyoruz. on dörde bir oynayan bir Samira da var. Şu çalıda ben bir pusayım. Sanki Pantheon buraya gelecek, karşılaşacağız gibi. Evet geldi. Şöyle ufak bir damage vuruyorum ve direkt tek atıyoruz. Gördüğünüz hasarı. Buradan Xayah oynayacağım. Flash'ını aldığımız için, flash attığı için zorlamayacağım çünkü arkasında üç kişi var. Çok önde olsam da risk atmam doğru olmaz arkadaşlar. Son anda flash attı var ya, o flash atmasa ölmüştü. Burada Zhonya basacağım. Hatta burada öldük ya. Aa ölmedik. Burada düştük diye düşünmüştüm.
on ikinci skorumuzu aldık. Çok hızlıyım şu an. Soraka beni çok iyi koruyor ya gerçekten. Evet, burada muhtemelen oyun bitecek. Tutamayacaklar. Evet, bitti. Hatta şunu da sizin için bir tek atayım. Evet, ölmüş olması lazım. Evet, cana bak. Sorun değil, ölmedi. Sizin için bir tek atacaktım ama yapamadık. Evet arkadaşlar, video bu şekildeydi. Umarım Vladimir videosunu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.